Aydet Halı Şampuanlarından herkese merhabalar. Ben Betül. Hepinize hayırlı bereketli işler diliyorum. Bildiğiniz üzere iki adet halı şampuanımız mevcut. Şimdi sizlere halı şampuanımızın kıvamını göstermek istiyorum. Hadi gelin beraber Extreme halı şampuanımızın kıvamını inceleyelim. Malum kış aylarına girmiş bulunmaktayız. Şampuanımızın yüksek konsantrasyonu sebebiyle kıvamında daha da katılaşma olacaktır. Ama bu sizi sakın korkutmasın. Çünkü bu durum suya para vermediğinizin de bir göstergesidir. Gördüğünüz gibi şampuanımız oldukça katı ve yoğun kıvamlı. Hadi gelin şimdi Golden Carpet halı şampuanımızın kıvamını inceleyelim. Gördüğünüz gibi Golden Carpet halı şampuanımızın kıvamı da bu şekilde. Her iki şampuanımız da yüksek konsantrasyona sahiptir. Şampuanlarımızı kullanırken bu şekilde bir kilogram şampuanı bir litre ılık suyla açtırma yaparak tankınıza dökmeniz şampuanımızdan çok daha fazla verim almanızı sağlayacaktır. Detaylı bilgi için mutlaka bizlere ulaşın. Hepinize hayırlı, bereketli işler diliyorum. Aydet'e güvenin, gerisini merak etmeyin.
Kalite, Aydetle ustam Aydetle, halı şampuanında kalite. Emeğinin karşılığı için.